Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bütün sistemi ateistçe bir perspektifle ayarlanmıştır. Sistemin tamamı ateizme dayalıdır. Hiçbir işte helal haram sınırı gözetilmez. Gene aynı şekilde yetiştirilen subaylar ve astsubaylar ateistçe bir eğitim sistemiyle yetiştirilir. Bu kişiler zamanla pek çok şeyi seküler bir pencereden değerlendirmeye başlar. Bu kişilerin referans edildiği temel şeyler Atatürkçülük, laiklik ve cumhuriyetçiliktir. Mesela askeriyede karşılaşılan en büyük sıkıntılardan birisi de namaz konusudur. Cuma namazı bir sevkiyatla veyahut da eğitimle çakıştığında maalesef ki çok çirkin manzaralar meydana geliyor. Başınızda bulunan subaydan namaz için izin aldığınızda çok çirkin cevaplarla karşılaşıyorsunuz. Verdikleri cevap genelde şu oluyor. Önceliğimiz şu anda vatan, namaz, niyaz, oruç, diğer ibadetler daha sonra. Verdikleri bu cevaplarla haşa ve kella namaza ve ibadetlere önemsiz muamelesi yapıyorlar. Vatanı koruduklarını iddia ediyorlar. Biz vatanı koruyoruz diyerek İslam'ı küçümsemeye kalkışıyorlar bazıları, hepsi değil tabii ki. Bu kişiler Kemalist olarak isimlendiriliyor. Bu kişiler bu şekilde ülkenin güvenliğini sağladıklarını söylüyorlar. Bu iddiadalar. Bu arkadaşlara şöyle bir soru sormak lazım. Aylık alınan o maaşı eğer almıyor olsaydın, eğer böyle bir maaştan mahrum kalsaydın, gene de bu işe devam eder miydin? Yani bu kişiler hiç maaş almıyor olsalar da hala bu göreve devam ederler miydi acaba? Yani yaptıkları iş tam anlamıyla paralı askerlikten ibaret. Dolayısıyla vatanı savunmak gibi kutsi şeylerden bahsetmeleri gerçekten çok komik. Bu kişiler para için orada duruyorlar. Vatanı muhafaza etmek gibi kutsi bir değerleri yok. Ayrıca rütbelerini sonuna kadar suistimal ettiklerini görüyoruz. Komutaları altındaki askerleri sırf keyif için eziyorlar. Sadece egolarını tatmin etmek amacıyla komutaları altındaki askerleri maalesef ki acımasızca eziyorlar.
Bununla birlikte şu konuyu da değerlendirmeye çalışalım. Mesela Kemalist bir asker, bir subay, bir operasyon esnasında mayına bassa ve bacakları kopsa, askeri hareket esnasında bir mayına bassa ve patlama sonucunda bacakları kopsa, Cumhuriyetçilik, laiklik ve Atatürkçülük gibi dayanak edindiği bu referanslar kendisine bir fayda, bir teselli sağlar mı acaba? Yani bu durumu bir göz önüne getirmeye çalışalım, hayalimizde canlandırmaya çalışalım. Mayına basma sonucunda bacakları kopmuş ve yatağa bağımlı hale gelmiş bir subay. Bu dandik referanslardan bir medet umabilir mi? Bir teselli elde edebilir mi acaba? İşte neyin hak neyin batıl olduğu böyle zor zamanlarda ortaya çıkar. Böyle bir duruma maruz kalan bir asker, Müslüman bir asker, ölümü, ahireti, cenneti, cehennemi düşünerek bir şekilde teselli bulabilir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde Allah yolunda mücadele etmenin öneminden bahsedilir. Bir insan Allah yolunda savaşırken kolunu veya bacağını kaybetse hak katında çok büyük derecelere ulaşır. Allah-u Teala'ya olan yakini inanılmaz derecede artar. Allah-u Teala'ya olan muhabbeti ziyadeleşir. Sakat olarak geçirdiği her bir dakika karşılığında Allah-u Teala ona inanılmaz mükafatlar sunar. Onun sakat olarak geçirdiği her bir dakika büyük bir ibadet olarak kaydedilir. Bir Müslüman böyle bir durumla karşı karşıya kaldığında bunları tefekkür ederek bir şekilde teselli bulabilir. Ama Kemalist bir insan için böyle bir şey söz konusu değil. Yani bunun bir değerlendirmesini yapmak gerekiyor. Cumhuriyetçilik, laiklik ve Atatürkçülük gibi ilkeler gerçekten de bu şekilde savaşmaya değecek şeyler mi?